Çünkü kafa hala aynı kafa. Gelmiş yayında diyor ki konu mankeni. Yani hala o kafayla gidebiliyor. Ben ona laf edeni yayınıma almıyorum. Laf ettirmiyorum. O hala aynı kafa, bir de gelmiş yayınında ses odasında konu mankeni diye benim hakkımda konuşuyor yani. Yani onu da değiştiremiyorsun işte. Onu değiştiremediğini gördüğünde zaten bir şeylerden soğuyorsun ve bitiyor. Ben bunu fark ettiğimde bitti zaten benim için. Ya bu konuda açık konuşayım. Yani bir insanı değiştirmeye çalışmak yanlış. O kişiyi o şekilde sevebilmen ve kabullenmen lazım. Yani her seferinde haklısın özür dilerim deyip beni çiğneyen insanla, beni hiçe sayan insanla birlikte olamam zaten. Bu. Yani sen beni soktuğun pozisyonun farkında değilsin. Bir de gelmişsin sen beni savunmadın diye de üstüne de bir de hani bana bende hata aramaya çalışıyorsun. Yazıklar olsun yani, ne diyeyim. Hani yayın üzerinde yaptıklarını saymıyorum. Hani tweet atarak da hala atışmaya devam ettim. Ben sana her seferinde, her anda, her bölümde, her gün ya şunu yapma artık lütfen rica ediyorum. Bak doğru bir şey değil. Tamam anlıyorum seni, kendini savunuyorsun ama bir yerde dur çünkü bu böyle devam eder. O cevap verir, sen cevap verirsin. Yani beni mi düşünmüyorsun yani? Beni mi hiçe sayıyorsun? Gibi oluyor. Neyse. Ay ay. Abi, egoist, boş ver bencil falan filan değil abi. Ben de herkesin kendine göre bir egosu, özgüveni var abi. Ya bunun arkasına saklanmayacağım.
Yani Rotinda o eve geldiğinde Rotinda ile bir diyaloğum oldu mu arkadaşlar? İzlediniz. Benim de konuşacak çok çok şeyim vardı. Bu senin kesinlikle öyle bir duruma sokmadım. Sokmam da. Yani bu böyle olmalı yani. Ya da benim doğrularım bu. Onun da kendi doğruları. Belki de o noktada birleşemediğimiz için bu noktadayız. Bu kadar yani işte. Arkadaşlar ben hiçbir ilişkime sevmeden başlamadım zaten. Yani onu sevdiğim mi, bunu sevmedim mi falan filan yok. Bakın kimsede de suç aramıyorum. Bu işler karşılıklı olur. İlişki dediğin şey tek taraflı değil sonuçta. Ama insanlar beni yargılamadan önce kendi kendine bakacak. Çok çapkın olduğunu düşünüyorum. Ama ben düşünmüyorum. İsim düşünüyorum. Onu bunu geç. Yasin dediği sette full içen sen miydin? Yok ben normalde yani hayatımda alkol kullanıyor muyum? Evet ama yani iş hayatımda asla öyle sigara bile içmem yani. İş ortamında kullanmam. Cimri mevzusuna gelirsek, bir de cimri algıları yaratıldı. Maalesef bu hayatta herkesin ekonomik statüsü, ekonomik sınıfı farklı olabilir. Benim hayatımdaki hedefler farklı olabilir. Yani benim kazandığım parayı har vurup harman savurmamam, tutumlu olmam beni cimri yapmıyor. Aksine benim geleceğe dair farklı planlarım var. Bunu sermaye olarak kullanıyorum. Yani atıyorum Alaçatı'ya gidip 2-3 tane Instagram'a post koymak için ben para harcamak istemiyorum. Benim daha büyük hedeflerim var. Benim sorumluluklarım var. Ailem var. Sevdiklerim var. Sadece kendime değil, başkalarına da faydalı olmak istiyorum. Anlatabildim mi?
Ben böyle düşünüyorum. Böyle olmalı. Bakıyorum yani dün mesela Erhan'ın ses odasına girdim. Yasin işte yok cimri bilek yok falan. Böyle bir algı yaratıyor. Yani dediğim gibi vuracak yeri kalmadı herhalde. Buradan konuyu açmaya çalıştı kendisi. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. İnsanları statüsüyle ya da hedefleriyle vurmanıza gerek yok. Ay, ay. Program bitmedi aslında. Eylül'de final haftamız var. Yani final haftamızı falan çekeceğiz. Öyle bitecek. Bunun sebebi de program önden ifşalandığı için maalesef. En azından final ifşalanmasın diye. 10 Eylül'e denk geliyor zaten çektiğimiz bölümler. Evet, final bölümü de canlı olacak dediler. Herhalde canlı olacak. Final kaos dolu olur. Vallahi finalde mi konuşalım? İstiyorsanız final günü her şeyi konuşalım. Siz de şey yapmayın artık. Bilek konuşmuyorsun, çok sakinsin demeyin. Finalde kimi döveceğim? Finalde hepsini döveceğim. Kim dayağı hak ediyorsa onu döveceğim. Finale kadar geldi, orada kırmızı kartı aldı. Yok arkadaşlar ya. Maalesef bir sözleşme imzaladık ve yükümlülükler çok ağır. O yüzden kırmızı kart almamak için olabildiğince sakin kalıyorum. Öykü Hanım gayet objektif bir sunucu. Sadece pozitif ayrımcılık yapıyor. Bunu da yapması çok doğal. Yani yapmak bence yapmalı bu arada. Her sunucu bunu yapmalı. Kadın ve erkeğin bir arada olduğu bir program, bir yarışma ortamında. Yani pozitif dediğim gibi.
En çok hangi ilişkin bittiğinde çok üzüldüm? Yani her ilişkim için üzüldüm de sevindim de. Zaten bir iki tane ilişkim oldu programda. Diğerleri tanıma yolunda bitti. Olmadı yani, gerçekleşmedi. Yani Öykü Hanım'ın bile eleştirildiği bir ortamda benim hiç umudum yok yani. Size yaranmak gibi. O ayrı bir konu yani. Yani hayatını sunuculuğa mal etmiş bir kadını bile eleştiriyorsanız her konuda ben ne yapayım? Yani o kadar bilgi birikimli, kültürlü bir kadından bahsediyorum. <laughs> Öykü Hanım anti kaosçu diyor. Ben de anti kaosçuyum maalesef. Yani karakter olarak. Belki o yüzden çok sevilen ve tutulan bir karakter değilim. Çünkü program tamamen format kaotik. Siz de haklısınız yani. Bu kadar her konuda sakin kalabilen bir adama siz de delirirsiniz. Hak veriyorum size. Sidal hoş geldin. Teşekkürler. Ah. Dövmem var mı? Yok. Öykü Serter'le görüşüyor musunuz? İyi anlaşıyorsunuz. Seni çok seviyorum. Vallahi Öykü Hanım'la görüşmüyoruz. Yani sunucular genelde yarışmacılarla öyle görüşmez. O zaman sanki ayrımcılık gibi olur. Ama beni yapım ekibinden, işte yapımcılarımız olsun, editörlerimiz, çalışanlarımız, kameraman, herkes beni çok sever. Herkese karşı saygımı, efendiliğimi hiçbir zaman bozmamışımdır. İşime de olan sadakatimi herkes bilir. Orası sonuçta bir noktada da iş. Prison Break hiç izledim, izledim. Yapımdan değilim arkadaşlar. Dediğim gibi.
Yaş kaç peki? 27. Simge hakkında evet duydum. Çok geçmiş olsun kendisine. Burcum Başak. Aşk hayatın ne durumda? Şu an yok. Bilek ilkokulu Küçükyalı'da okumadım. Maltepe'de okudum. Profesör Abdullah Türkoğlu'nda. Şu an kiminle sevgilisi? Kimseyle. Bisiklet sürüyorum. Evet, genelde bisiklete çıkıyorum arkadaşlar. Stres atmayı birebir tavsiye ediyorum. Kan dolaşımını düzenlemede kalbinize, sağlığınıza çok iyi gelir. Evet, Pendik'te ailemin yanındayım. Beyza hoş geldin. Şiir severim, evet. Duygu hoş geldin. Seni sevmeyen ölsün mü? Yok. Bilek için silik bir karakter diyorlar ama sosyal medya günde 3 farklı kişiyle şipleniyor. Arkadaşlar en fazla editi olan, yani bu konuda biraz mütevazi olmayayım hadi. En fazla görüntülenme sayısı olan en başından beri benim arkadaşlar. Yarışmacı olarak. Niye bu kadar konuşulduk o halde? Niye ifşacıların dilinden düşmüyoruz? Bizi yalandan haber yapıyorlar her gün. Bir düşünmek lazım. Onu da bir düşünmek lazım yani. Bir cevap vermedin, 10 kere yazdın. Ne yazdın? İkinci sezona bilmiyorum.
Papatya'yı artık seviyor musun? Papatya'yı böyle şey sorular soruyorsun. Tuzaklı gibi oluyor ama papatya çiçeğini her zaman severim yani ben. Survivor'a gel. Tabii ki. Açlık şeyimi ayarlayabilirsem bu aralar çok çok acıkıyorum. Ozan'ı çok savunuyorsun. Hala savunuyor musun? Ya Ozan beş para etmez bir <laughs> falan diye giriyormuşum konuya. Severim Ozan. Bu kadar yani. Zaten onu savunduğum için linç yiyorum. İşte başkasını savunmadığım için linç yiyorum. Ben her şekilde linç yiyebilen bir adamım yani. Sen kaliteli bir adamsın. İşte kimine göre de öyle. Teşekkür ederim. Sağ ol. Üniversite okudum. Evet. İki tane üniversite okudum. Çağrı'yı savunmadan. Çağrı başının çaresine baksın. Çağrı'dan çareler. Ne? Çağrı ile ilişkiniz varmış. Evet.